Arkadaşlar video yapıyoruz. İyi seyirler. Dört part. Bu arada iyi seyirler diyoruz. Birinci bölüm şaşırtıcı sürpriz. Kardeşim.
Efendim Frankiş.
Bak. Bunu hani geçen sana sana yap sana fazla oynayamamıştım ya.
Hı hı.
İşte o zaman bunu yapıyordum.
Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Sana kırılmıştım ama affediyorum. Harika bir afiş tasarlamışsın.
Böyle şurada yapacağız.
Hı? Bayıldım muhteşem. Işıklandırması harika olmuş.
Sen şunları herkese göstere dur. Ben de orada bekleyeyim biraz süsleyeyim.
Tamam. Ee, merhaba kız. Merhaba kızlar.
Merhaba. Merhaba.
Kızlar bir sihirbazlık gösterimiz var da ben ve kardeşimle birlikte yaptık. Saat 5'te ücretsiz. Size davet ediyorum. Gelir misiniz?
Geliriz. Geliriz ama bu arada ben zaten herkese gösteririm.
Kartla birlikte mi?
Evet.
O zaman sen göster. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Görüşürüz.
Kıskançlar. Hadi bunu herkese gösterelim gel. Tamam.
Ay birazdan gösteri başlayacak. 5 dakika kaldı. Birazdan gelirler.
Aynen. Oo kapılarını da yapmışlar bu arada.
Hoş geldiniz kızlar.
Evet. Hoş bulduk.
Gösterinin başlamasına 5 dakika kaldı. Çok heyecanlıyız.
Ben de evet çok heyecanlıyız. Size bir sorum olacaktı.
Evet.
Siz çok kıskançsınız. Ay ağzımdan kaçtı.
Hı?
Ha? Devam edecek.
Devam edecek.